Kasım ayıdır ha şimdi.
He.
on dördüncü noyabr yaklaşıyor ya bibi.
He, biliyorum.
Ondan ötürü işte geldik sizinle konuşak o Kafkas zamanını.
Çok, çok, he, çok iyi.
Siz bizim, siz bizim bizim anamsız, nenemsiz, adetimizi, gedişatimizi hep bilirsiniz.
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Zaten en birinci Tatlı Puar filminde çekilen o güzel güzel günler yadıza belkem gelir.
Biliyorum, biliyorum.
Bibi.
yirmi beş yıldır.
Bak.
iki bin birinci yılı çekildik, Tatlı Puar Turgen'de. Çok iyi, Allah razı olsun. Millet sofra koydular, çekildik. Şimdi benim çekilmem sebebim Türk halkının adet kulpumuzu bilsin ki şenlik biz de böyle iyi yaşıyoruz.
Ay sağ ol. Ay.
Sofra, gelin görmek, şerbet içmek, yüzük urba açmak biz adetimiz hele ölmemiş. seksen yıl olsak da biz hele sağ. Allah yine uzun ömürler versin.
Sağ olun, sağ olun bibi.
Onun için ben şimdi bir borçta da varım, borçta da geldiler.
Sağ ol.
Orada benim adım Tuntun Nene'dir. Tatlı Puar'da Nuriye'yim. Öbür borçta Tuntun Nene'yim. Orada da poştalyon oğlumdan para alıyorum. De, opşum ne gelir?
Gene bir filmde, he, ikinci filmde.
Ha, ikinci film borçta da varım.
Ha.
Sonra Türkiye'den geldiler, jurnalistler çektiler. Orada da Kazakça türkü diyelim, Kazakça da söyleyelim. O, o jurnalda da var.
Gördüm, gördüm. Çok iyi, çok.
O, e, neler yadınızda var ha, batasında.
Batasını verdin, güzel. Allah, Allah razı olsun. <laughs> Allah.
Şimdi ben Kazakça okumuşum. Bak o kitabımı o günü verdiler bana, За первое место за казахском язык. O kitabı orada okudum. Şimdi ben çok okudum Kazakça'da. Şimdi Rusça okumadık. Şimdi benim, bizim, benim durduğum yer Karakömür'den yanı Taldıbulak. Orada Rus yok idi. Ben Kazakça okudum, Kazakça kurtardım.
O kaçıncı yıllarıydı bibi?
kırk, kırk, kırk altıncı yıl okumaya düştüm. elli altı elli yedide ben kurtardım okumayı.
Maşallah, maşallah. Hep Kazakça.
Kazakça okudum. Kazakça. Biz Rusça'da yedi sidi bilmiyorduk. По словам derdik, gidelim, вот сыр, корова, жол, дорога, хлеб, по, по, по словарından biz Rusça öğrendik.
Hele bir iki Kazakça da konuşsa da öte жақсы ғой қазақша.
Oy, oy, aynalayın, ay aynalayın, ay aynalayın, kaz, ay, ay, ay aynalayın, kazağın talaydı gördün azabım.
Қазақстан, Қазақстанда тұрамыз, қазақша білмесек бізге ұят, ұят болады. Айтыңыз бір, бір екі сөз.
Özüm Türk bolsam da kazak söyleyince azabım.
Ой, бәрекелді.
Oyan kayak adın kez geldi, avlarına köpüşüp, kazlar uçup. Oyan kalkım, oyan atın kez geldi, kölderin akuşup kaz geldi. Avlumsa ön çaldar kez geldi, rahmet jasın uzak olsun. Ben Kazakça bitirdim.
Ой, бе, ой, бәрекелді, өте мықты, өте жақсы.
<laughs> Ola sen yazma.
Öteceksin Nuriye Bibi. Allah razı olsun sizden vallahi.
Şükür Allah, Allah'ın birliğine şükür.
Siz siz bizim elə artistlerin birincisiz vallahi.
Yok. Ben ha, ihtiyarlandık artık.
Bir şey etmez Allah'a şükür.
No, çok şükür ya yok.
Yüz, yüz yaşına geliriz Bibi, yüz yaşına.
Yok adam ölüm yok.
Yaşayız, ebile güzel gönlümüzü açız. Bizlere dua ediz, dua ediz bizlere.
Kuday. İnşallah ara dua okurum ben, Kur'an da okuyorum, dua da okuyorum.
Ay Allah.
Kasıyoktur götürsün, ber kolundan gelin. Endi kıynamay alsın dedi kazak. Endi töseke jatıp kıynamay alsın.
Dürüst.
Көрінгенге жексен болмай шырағым дейді ғой сол.
Dürüst, dürüst.
Иә, сол қарайсың. Allah бәрі енді жарайды сен.
Aytqanınız kelsin, aytqanınız olsun.
Siz kim bolasız ауылымызда?
Bizim İbrahim kardeşidir, Müçüründendir Bibi, Müçüründen.
Paşa dede tanırdınız rahmetli.
Dur hele.
Elbet bilir o.
Kitaplar yazdı ki o babamın
O da tatlı puvarda.
Dur, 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 dur.
emisidir. O babamın emisidir.
Ben ben Miçuri'nin kızı geldim oradan buraya, ben familya у нас Dursun, benim orada kardeşlerim var.
Ha.
Ben Alıgil'denim.
Ha?
Alıgil. Yosma neden
Alılardandır, alılar.
Ha siz Alıgil de öbür mahalle.
vardı?
Zaten Miçurin hep Alıgil. Bir de bir de o hep çok Allah razı olsun.
Badalgil, Badalgil, Badalgil.
Benim orada İbrahim var kardeşim de yukarıda oturuyor.
Sizden de.
Zodo evlerle. Yok hakimlerde.
Zadiyev, Zadiyev.
Zodo, Zodo gellere.
Zadiyev, he.
Şu karışık.
Zadiyev.
Tozkandır benim, Tozkandır.
Hep Allah'ın kulu yok. Hep yerimiz yurdumuz Allah saklasın. Sen as, nerelisiniz?
Amin, amin. Asmizalı.
Asmiza'nın içinde hangi sorttan? Alıgil'den.
Alıgil'den
Ben Ali Asmiza.
Paşa dedenin torunlarıyız biz.
Ben kimi?
Ali Paşa dede vardı.
Paşa dede yaz yerde ya bibi.
Bir saat, bir saat.
He, ay.
Ola hele gel hele, ola hele gel hele.
Babamın emisidir.
Veysel Fehmi.
Ay sağ ol, ay.
Veysel he.
Ha gördün.
Veysel.
He, ha bak.
Beni evlendirdi o zatı.
Veysel
Ha.
Paşa mı Veysel bir saat, o da yazıyordu. Bir saat iliydi ya o da vaktinde.
Hay vakay o zaman bibi.
Ne, ne
Evvelden bilirdim. Toyda, düğünde söz verirdim. De bir otuz tane dedeler çıkıyordu. Evvela papaklı, sakallı.
Ay.
elli tane nene. Ha şimdi toya geliyorum yok hiç kim bibi, yok.
Söz veren de kısme yok ki neneler dedeler dua etsin yok.
Vallahi vallahi.
Buna da şükür ne edeceksin? Gelmiş o fani dünya gidecek. Gitmeli.
Geçmişlere Allah rahmet etsin. Allah
Amin amin.
Amin, amin.
rahmet etsin.
Ne?
Herkes.
Koçay derler Türk dilinde, Arap bizim dilimizde Koçay'ın on dördünde bizleri sürgün ettiler. Biz üç kardeş, dört bacı yok. O vakit dil yok, Rus dili yok, hiç kimse bilmez. İki tane soldat eve girdi, hayda hayda diye bilmiyorlar ki nereye götürüyor.
Hangi köyde yaşıyordunuz orada?
Asmiza'nın ortasındayız. Ben, biz Asmizalıyız.
Ha, Asmiza.
He.
Aha, çok iyi.
Ayda ayda derler, annem işte körpe bacımı aldı, ben de beş yaşındayım. Beni sürüklüyor, ben ağlıyorum, gitmem ana diyelim. Öbür kardeşlerim on yaş, on iki yaş böyle aldılar bizi, götürdüler bir harman kimi yere. Demiyorlar ki nereye götürüyor, demiyorlar.
E, cahiller kavgaya gitmiş, millet yok, dede neneler kalmış.
Öyle öyle.
Bir yere harmana yığdılar, o harmana yığılan yeri meğer askere giden oğlanlar boyaz onlar yapmış. Ki boyaz gelir orada milleti bindirir. Stalin bir yere dememiş ki bu millet nereye gidiyor? Boyazı bizim şenliğe yaptırmış. O harman ayaklar ağlayan nerede çocuklar urbasız boş evde bile urbayla çıktık işte. Urba ağlasın bir şey giyineriz yok. Kim ki ne ki alıyordu?
Evi, malı, mulu hep kaldı he.
Ev, mev, ev, mev, mul, ma, haşa sizden itler yer, mallar bögür yer, hiç gün.
Hep kaldı. Allah saklasın.
Onlar dediler ki gideceğiz, geri getirir. Onlar eller, abisin dediler büyüklere.
Yaldattılar he.
Gideceğiz, geri geleceğiz. E demediler ki sizi Asya'ya sürtüyor, yok. Yani ki Rusya, Türkiye gelir sizi götürür, biz sizi saklaniyet ediyoruz. Yani saktan sizi. Sonra öyleyken orada yığdılar, bir hafta yığıldı orada harmanda çocuğu ağlıyor, bir yerle biri, herkes kendi tarafını çekiyor, bulamıyor, bulamıyor, bulunmuyor, öyleyken kaldık orada. Bir hafta poyuz geldi. Tavarni poyuz, даже minder yok, tahta. Kim ki ne biniyor, Rus dili bir ayda sadis, ayda sadis, bindiren bindiren, taraf taraf, bizim şemiye Kürtler de bindi, Ecemler de bindi, Türkler de bindi. Bir vagona doldurdular. Herkes çocuğunu aldı, evle sığınıyor, evle. Dil bilme, dil bilmek bir dünyadır. Dil bilmedi geldi. Birinci Andican'a töktüler, ya pomnu. Andican'a töken de boğazı açtılar, bir dedenin ölüsünü evle sürüklediler. Nene ağlıyor, diyelim ki ana niye ağlıyor, dede öldü ağlıyor. Dedeyi sürüklediler, boğazdan bıraktılar. Bir yere gelende boğaz duruyor, rahatlanıyordu. Kim ki çıkıyordu, su mu alıyordu, dar oldu.
He.
Öyleyken sonra biraz ki biraz Andican'dan bir yana gelmedi, Samarkand yerine geldiler. Bilmiyoruz Samarkand'ı. Samarkand'a geldi herkes. Şimdi arıyor ki acaba benim oğlum nerede kaldı, kızım nerede kaldı? Biri ineğini ağlıyor, biri malını ağlıyor. Altı nerede gömlenmiş hep söylüyorlar. Geldi oradan kaldı boğaz orada. Süre süre Samarkand'dan bir yana geldik Andican'ın bir yerinden sonra Taşkent yapalım şimdi. Geldiler sonra iki üç yerde dede nenen ölüsünü açtılar ebere. Boğazdan boyu açıyorlar. Boğaz duruyor, giriyor döşekler arıyorlar. Где лежат мертвые, alıyor çıkardı. Kim nereye bıraktı hiç kimse bilmez, hiç kimse bilmez. Aldı getirdiler sonra Taşkent'ten iki haftaya geldik. Ya pomnu iki hafta, ben de kitapta var. on yedi adam ölmüş, yalan gerçek Allah bilir. on yedi adam ölmüş ya iki ayın içine. Olur diye onun Allah'ın emrine şükür. Almatı'ya getirdiler, Taşkent'e töktüler, Çimkent'e töktüler. Töke töke geldiler. O ki Almatı'ya geldik, töküldük. Bir kazırma ayırdılar böyle büyük.
Как будто klub gibi. Herkes kendini ağlıyor böyle. Rus bilmeyen dil çetin. Rusça bilmeyenler gelirler, sürüklüyorlar. Semya semya diyen de herkes semyasını çekiyordu. Ben anam üç tane aldı, öbür ablam ikisini aldı, öbürü hep bir boya yaptı şeye bindirler bizi. Bardavoy maşinaya getirdiler, isike töktüler. İsikte kuluba töktüler, tütün var idi o kulüpte, tütün sarayıydı. Bir tane adam girdi, Rusça söylüyor, bizim Türk'ten bir adam Rusça bilmiyor.
Hiç kimse kanmıyor ya.
Hiç, hiç, idi sidi bilmiyor. Getirdiler, töktüler, bir hafta orada kaldık. Dört adam beş semyan birer ekmek verdiler. Bir ekmeği sekiz adama veriyorlar böyle. Ha, birer kırık seni sevmeyen, birer kırık seni sevmeyen. Bir hafta İsik'te kaldık. İsik'te kaldık. Spisok geliyordu. Hangi köye? Taldıbulağa beş semya. Araba geliyordu. Это сорок пятый год. Снег, мороз, urba yok. kırk beşinci yılları bizleri bindirdiler Sankaya, at arabasına.
Ha.
Götürdüler, töktüler Taldıbulağa altı semya. Karakömür'e töktüler sekiz semya. Böyle yazılıyor. Her köye embeçiye, sosyalizme, Malavodni, Çilik. Her köye altı altı semyadan bıraktılar ki onlar birbirini bulmasın. Yani ki de bula zorluk zamanı yoksul aşırı.
Məxsus elə etdilər, hə?
O, o Stalin'in korkusu muydu?
Məxsusə.
Может, он, может, может elə ettiler ki, чтобы adam adamı bulup konuşup gitmiyor. Разброс bıraktılar. Ha bizler sonra o ki kırk beşinci yılı kurtuldu, sekizinci may Kazak atalar geldi. Allah razı olsun Kazak atalardan.
Aman.
Bir eve giriyorduk, bir tane dedenin abi kürkünün altına altı yedi çocuk evle sarıyorduk, oturuyorduk. Bir tabak çocuğun süt veriyorlar, bir tabak, bir kaşıkla sen de yerdin, ben de bir kaşıkla her on çocuğu o Kazak neneleri bizi baktı. Urba yok, keçe. Kimse bu nerede? Tokalttan yağış yağıyor. Oraya kapılka koyuyoruz, oraya kapılka koyuyoruz, yağış yağmasın diye. Yoksulluk. Onlar da onlar da zengin değil, no köylüydü. Tokaltan idi, ev idi. Ondan sonra o kurtuluyordu, yağış yağıyordu, çıkıyordu. Onlar bizden korkuyordular ki adam cegendir geldi koy. Bunlar bizde, iyi, bunlar, bunlar Kuday bizi adam cedin.
Yaldatmışlar onları.
Bizimkiler derdi ki onlar adam ye. Sonra benim anam çok, Allah rahmet etsin sizin de benim anam.
Amin, amin.
Anam çok Kur'an okuyordu. O ki gece anam okuyordu Yasin, o Kazak köyünde Erzimet adlı adam vardı. O da diyor ki ey bunlar Müslüman koyuyor, bunlar Kur'an okubatır. Biz şimdi dil bilmiyoruz. Ben çıkın diyerim ki ana kar yağıyor, ey bunlar Müslüman koy.
Bizim tilse.
Ey su şişesin be, oy bunlar Müslüman koy. Şimdi bu Müslüman dinimiz yakıştığından ötürü Bizleri onlar kürkün altına aldılar.
Bildiler he, yakındılar he.
Bildiler Müslüman olduğumuzu, kürkün altına aldılar. Bir çini yoğurt koyuyorlar, talkan, talkan da cügörü.
He he.
Ay, talkan vuruyorduk da orada. O bir çini ben de yerdim sen. Sekiz çocuğu bir kaşığıyla o talkanı kurtardı bize. Kazak halkından Allah ahırlarını hayırlısı, yerimiz yurdumuzu saklasın.
Amin amin.
Sonra kırk beşinci yılı военкомат geldi. Военный, ну, ne hükümet.
N K V D he, N K V D.
He, список yazdılar. Adım familyan до пятьдесят шестого года bizi şey alıyorlar. Yani kaçmış mısın, sağ mısın? Военкомат.
Kandidatura he. Bu, bu köyden öbür köye vermiyordular gitmeye.
Komendantский час. Buradan Kaynazar'a giden rahata Melisçe kapıyı kesiyordu. Spravkan var mı? Sen niye gittin? Köyden köye elli altıncı yılda bize gezmek yok idi. Yok idi.
Orada kardeşin olsun, bacın olsun izin vermiyordular he.
Köyden Yok yok, gerek iz, izin alacaktın ki köyden köye gidesin.
Allah Allah.
O vakit öyleydi. elli altıncı yılı Stalin geberdi. пятьдесят третьего года, пятого марта. После этого стало Malenkov. Malenkov iki ay padişahlık etti. İki ay padişahlık, sütü, yoğurdu, yumurtayı kesti. Все. Malenkov'dan sonra Hruşçov oldu işte. Ele ele ömrümüzü yaşamaya başladık.
Ne kadar çetinlik he.
Allah.
Görüyorsunuz hürmetli Ahıska milleti.
Benim nenem söylüyor.
Ne kadar çetinlik bizim analarımız, nenelerimiz, dedelerimiz gördü.
Çok çok. Çok. Yok yok diyor. Milletin kartopu yaşamış olaydı tarlayı giderdin eşyerdin hot üşük kartopu yerdin ki yiyeceğim. Lazut tarlalara giderdik. Lazut yok kurdusunu alıyordun yerdin ki işte ölmeyek deyin. Allah razı olsun gene ölmedik şükür Allah.
Çok şükür.
Kazak halkım geniş idi. Et, çok geniş idi. Bizlere bak. E şimdi Türkiye tildes kalık biz, Kur'an'ımız bir, hayatımız bir, ayetimiz bir, İslam dinimiz bir.
Oy berekella.
Sol için bunlar bizleri de kutlukladı. Biz hele onları kurmak isteriz.
Rahmet apası, rahmet apay.
Niye Kur'an endi rahmet.
Öte жақсы, өте жақсы.
Endi rahmet әкең болса Шаяхмет деген мақал бар енді Құдайға шүкір еліміз жұртымыз ей шүкір Алла.
Yaşasın Kazakistan, yaşasın Türkiye, yaşasın bizim apalarımız, ekelerimiz, çeşelerimiz.
Енді әлбетте şimdi şimdi
Düz o çetinliği. Ama dilizi, dinizi, adetizi unutmadınız.
yok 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 bin bir adına şükür var.
Aşındı, aşındı cahil cümri hep Rusça söylüyor, hep Rusça.
O yok huzur vakitte o vakit dedeler terevi. Terevi kılın yerde bir Kazak dene deden evine gittiler. Orada bir galibemi vardı. Var niyetli Allah razı olsun. Allah rahmet etsin. Bir sekiz dokuz adamı terevi. Diyorduk acaba terevi nedir? Gizlinden terevi kılıyordu. Eğer ezan eşideydiler. Do пятьдесят шестого года ezanı sesini eşideydi. Militsiya kapıya geliyordu. Ha şimdi o vakit şükür Allah dinimiz, işkolamız bir, camiler yapılıyor ama cahil tut, tut, tutmuyor.
Öyleydi, öyle. Aşındı, aşındı daha kolay.
Evvelden tutmuyor.
Her bir şey var şimdi.
Kitap da var.
Her şey çok, çok iyi Allah'ım canı, arkamız Türk'tür.
Türkiye'de yardım ediyor. Din, dinden ötürü de geliyor, yardımcılar var. Ha bayağı gittik, sizin burada cami yapılıyor.
He.
Gittik orayı da çektik videoya.
İnşallah, inşallah hayırlı camiler, hayırlı camiler olsun.
E çok güzel. Buranın şenliği çok güzel iş ediyorlar.
Ee, şimdi camiye diyor ki Allahu Teala camiye bir taş koyarsın, o taş gelip o dünyada imanla çökecek, imanın ağır olacak.
Allah razı olsun.
Kim ki camiye bir taş koyar ya bir on bin tenger bırakır, Allahu Teala mekir ve nekir gelip soracak. O camiye on tane bir manat veriyor, bir taş koyan o dünyada ahir gelecek, ölecek, dirilecek.
Düz düz.
İman ölçünecek, sebep ölçünecek, günahımızı Allah bağışlasın. O taş imana gelip oraya çökecek ki bu camiye emek gitmiş. Onun için camiye emek etmek çoktur.
Yardım etmiş, emek etmiş.
Yardım etme, he, bir taş bırakmış mesela. Allah razı olsun. Çok iyi, çok iyi.
Çok iyi.
Sonra şimdi böyle adetimiz gidecektin, topaldır oğlan sağırdır, yaşamak vardı. O vakit diğerler kimlerdendir? Aligil'den, kimlerdendir? Hüsigil'den, kimlerden mi? Familyayı tanışıp gidip evden kız alırdı. Ne oğlan kızı görüyordu, ne de kız oğlanı görüyordu. Alıyor, getiriyordular. Yaşıyor. Bir gün, iki gün çocuk oluyordu. Allah akıllarını hayırlı yaşıyordu. Şimdi beş milyon para töküyorlar kafeye. Ne ладились, ne хорошо, ne могу жить. Bu nereye gidiyor? Adetimiz gerek. Dinimizi möhkem tut, ana babayı tutak. O analar diyor kızımcan, ölecek yerin oradır. Çocuğum var, onun budu şuydu. Çocuk yetim evlatme, bugün sabahı var. Anası babası çocuk büyütme. Evde. O analar onu kulağına düplese.
Düz düz.
Ha ben altmış beş yıldır sabır ha.
Sabır etmek lazım, hareket etmek lazım.
Ben altmış beş yıl bu eve verdiler. Ben bizim adam rahmetli gördüm. Altı ayda nişanlı durdum Miçur'unda. Verdiler geldi dayanacağım. Bir gün pagoda, bir gün yağış. Как это себе? От погоды взять из семьи. Bir gün yağış, bir gün para görüyorsun, gözün görüyor, para yok, öleceksin.
Öyle öyle. Güneş çıkıyor, güneş çıkıyor.
<laughs>
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Şimdi onu, şimdi böyle, şimdi böyle dur da ahırımız hayır olsun. Allah Ziyad'ın kardeşimi de saklasın.
Amin, amin.
Anasına rahmet, anasıyla çok konuşmuşum. İki yıl olacak babamın dünyasını değiştiğine. Çok yardım etti, tatlı para sofra koydu, yemek verdi, millete ayırdı. Allah-u Teala onun da ahırını, cümle ehli İslam'ın içinde de onu. Şimdi biri elə diyor, biri belə diyor.
Amin.
Gene yerimiz, yurdumuzun gidecek yerimiz odur. O da gidiyor, bizi orada dilir. Türkiye'yi Allah saklasın, yer oynamadan, zilzilesinden, su götürmesinden saklasın. Allah-u Teala arkamız Türk, ağası vardın, cağası var.
Amin, amin.
Ağamız Türk. Kayda varsan. İnisi vardın, tinisi var. Yerimiz Türk, Kazaktır. Rahatlık.
Düz.
Rahatlık. Tınız rahatlıktır.
Düz.
Açıktan var mı bilmem ya bize.
Yoktur. Çok iyi Nuriye Bibi.
Şu, şu.
Aha.
İska, Taşkent'te olan Mikail adlı oğlumuz artist kursunu okumuş. Kinoya çekmenin profesiyonu хотел он. Rusça da söyleyelim de.
Koşultu
Şimdi he, işte şimdi millet yıkmış ki ben bu işi becerebilirim mi ki?
He, он главных ролях он.
Türk halkının edetini, şerbetini, gelin görmek, boğuşmak, etmek, elçilik etmek, dua okumak, edetimiz bizim Kazakistan'da yaşadığımızı her memleket bilsin. Türk bilsin ki biz hele burada edetimiz var. Onun için cemaat yığdı, nişana gittik, ben bohça açıyorum. Benim yanımda bir de Kamil Karadede'yi bana verdiler, yani on boymuş, yani ya on знаю, beni sinema ettiler. Ben eve geldim. Sonra biz Almatı'ya götürüp prezidentçiye geçiyoruz.
He.
Bir tane dede yanımda duruyor. Diyorum hocam Mikail oğlum da o yanımda. Diyorlar ki bu adam ben daha on лежит, я его не знаю. Beni sinema dediler.
He.
Потом he, sonra onu sinema ettiler.
Kino öyledir ki sonra onu snimat dedi. Sonra beraber ediyorlar yani ki siz yüz yıl birbirinizi tanıyorsunuz.
He he sonra he sonra işte oradan bizlere çok hürmet ettiler, sofra koydular. Gelin getirdi, bohça açtık. Çok millet yığıldı, veren oldu, vermeyen oldu, sofra koydular. Edet, bizim edet, Türk halkımız, Kazakistan'da yaşadığımız, köçürüp evlenmek, şerbet içmek, dua vermek, bilinsin ki biz hele bizim millet unutulmamış, varlık hele olacak da.
Allah'a şükür Allah. Ha bu kazanı ki kazanı ki böyle çeviriyorlar gelin ki sonra ayağıyla basıyor. O ne demektir?
O şimdi yani gelin gelen de gelin kuvvetli midir, kuvvetsiz midir?
He.
Gelini de kurusun, kıçını dişine can acıyor. Yani kırmasa da olur ha.
Yo yo kazanı şey.
Kazanıyor bizlerde tarelka kırılır.
Yo ben gördüm kazanı.
Tabak, tabak, ta, tabak.
Kazana birinci ayak koydu sonra o tabağı kırdı.
Ha, biz, bizim as, biz, biz, bizim asmızda kazan görmemiş o.
Birinci kazanı çevirdiler. O ne demektir? Öyle iş yoktu. He.
Küçük tarelkayı koyarlar, gelin kırar ki yani ki kırıl, hersli midir, kuvvetli midir? Kazanı yani bir rasmış o.
O Rus'ta da o edet var biliyor musun?
Ha bu başını dilini kesmek ne demektir?
Şimdi yani ki gelin başını kesecek gelin söylemesin. Kaynanayla kaynatayla evvelden söylemek vardı, kaynata olurdu, izin alırdın, söylerdin. Ha şimdi gelin ki lal olsun demek. Çok söylemesin.
Dilini kesmek budur.
He yani var.
Başını kesmek yani başı açık gezmek olmaz. Başı açık.
Var ha şimdi lent koyuyorlar. Daha o gerek gelinin başı örtük olan. Değil de.
Diyerim ben toylarda diyerim.
Ha şimdi örtmüyorlar kimse.
Az etmeyenler ben niye ki böyle diyerim.
Herkes az ediyorlar. Ne dinim başı, başını kesiyorlar he.
Nasıl? Az, bizim edette, edetteki öyledir. Köçmüş, köçmüş kızlarımız niye başı açık gezecek?
Gerek törememiz e, köçmüş insan gerek başa, o ne gerek kocası diye ki başını örtün ki ben senin kocanım.
Ay sağ ol.
Başını örtün ki ben hele varım. Başın adamı olan karının başında tavşan olmalıdır. Şimdi şu
Ondan da işte belli mi oluyor ki köçmüş müdür, köçmemiş midir?
ha, bazı yerlerde bir tane gelin alıyor, kaçırıyorlar, zannediyorlar kız. Ola gelin gidiyor, ola ben köçmüş, yalan gece diyor, ha, gözümde süt var. O vakit bırakıyor. E sen gelin sen, sen kocan başın tavşan, dört tane ölmüyor.
Ay sağ ol, ay, düz düz.
Hani bilsin ki o köçmüştür. Kız kızdır, kız da ey niktaha girmemiş, akda girmemiş.
He.
Akda girmeyen insan cahil örtünmez, cahildir.
He.
Akda girdin, kocası olan insan başını örtünür. Baş adamın bakışıdır, ayakışıdır, kocadır, vardır, sahiplidir.
Ay sağ ol. Ha bu temen ki diyorlar, o da bizim millettedir, he mi?
Sahiplidir. Ha yani
Bakşalarda ben görmedim temen etme.
biz Kazaklar hep değil.
Aha.
Özbekler ne знаю, no, gerek başımızda yeriz var. Bak.
Özbekler abile ediyor, abile.
Ha, onu bilmem.
He.
Kazakı bilir, Özbek yaşamadım.
He.
Bunda ha, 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 başımızda yeriz var.
Ben görmüşüm. Ha bizimkiler temen ediyorlar.
Bazı gelin geçiyor yoldan, dedeler oturuyor, ele adam gidiyor ki trup kim, yanık odun kim. Nu ebeliyet ölmezsin gelin. Sen bil ki orada diyem ki Allah razı olsun kızım, nenen deden rahmet. He he, atası vardın batası var degen Kazak.
Dualarını al, he mi? Duasını. Ay
Sol için batalı gerek çırağım.
Dürüst, dürüst.
O sol için batalı gerek. Geçtim büyükler oturuyor ebeliyet ölmesin. Dur dur az kalıyor dedenin ayağını basan. Ne dak ne dak.
Ben
Şimdi nasıl sana diyeyim. Şimdi ele vakit geliyor ki lazım olan da o mesele hiç gelmiyor. O ki lazım olmayan da su kimi akıyorsun. Şimdi o ki o yere şimdi diyor ki sen dedin ya sakla zamanı bir adam e, vaktinde getirmiş samanı koymuş oraya. Ola demişler ne diyeceksin? Bağır olmuş mal aç kalmış. Ondan dede demiş ki he, sakla samanı gelir zaman onun için o değilmiş. Şimdi ola olmuş.
olan iştir he o.
Şimdi Kazak'ta bulay makal var koyayım. Bulay <laughs> hayıplı.
Bir şey ayıp değil.
Kana, kanagatı karın toyguzar, kanagatsız jalgız atın soyguzar. Деген Қазақта мақал, сонда екі абысын отырады, екі келін. Ана жей береді, жей береді. Ана біреу соңынан биені алып келеді сояды. Содан кейін сенде бір шал келіп айтады, ей келін, қанағатты қарын қойғызар, қанағатсыз жалғыз атын сойғызар. Қанағатты он жұмыртқа сындырма, сегіз жұмыртқа сындыр. Жиырма мыңға көйлек алма, сегіз мыңға ал. Сол үшін қанағатты болсаң, ол үйің толады, бақытты боласың. Сол үшін қанағатты қарын тойғызар, қанағатсыз жалғыз атын сойғызар.
Yani ki sabahki günü bil ki sabahki günde vardır.
Ha, ha, ha. Ha, şimdi öyle, şimdi, şimdi dünyanın kuruluşuyordu, bebele çok geliyorlar, şimdi lazım olan da bulunmuyor, o meseleler yok yok.
Çıkıyor, ne diyeceğim?
Ha bu yemeklerden ötürü bibi, yemeklerden ötürü. Ha şimdi cahil cümri o yemekleri bilmiyor. Sinor ne demektir, erişte nedir, kaskikili, feselli.
Ben, benim, benim bir arkadaşım
Çadı, çadı,
Cadı etmeyi.
Türkiye'ye gidiyor.
çadı etmedi.
Benim bir arkadaşım Türkiye'ye gidiyor. No, sen Türk'sen dilin bil diyor ki dilin.
Elbet, elbet.
Bir adam diyor ki Sinor nedir? No, bilmiyor, Sinor granitsa.
He.
Sınır değil, sınır değil.
Demiş sen Türk değilsin. Diyor niye? Diyor sen o yemeği bilmiyorsun. Yaprağın kalı nedir diyememiş, çerez nedir diyememiş, yuha nedir, hiçbir şey bilememiş.
Makarlama nedir?
Hiç, ancak gelmiş hiçbir ne demiş ki Sinor nedir sen Türk'sen? Sinor demiş granitsa.
<laughs>
Demiş ne? Sinor yemektir. Sinor yaparsın, kesersin, dilim dilim onu yersin.
Yuhay, yuhay.
Yuha, yuhayı açarsın, batırırsın, yağı da koyarsın. O sin, he, ondan sinor da şimdi bu dil bilmek çok iyidir.
Yoğurdunu da.
Ha şimdi lazım olsa o boyunca mesel geliyor, o da bile kalkta ne o ne сказать.
Yo ona da şükür Nuriye Bibi.
Yok şükür Allah'a, ne şimdi, şimdi ne?
Çok şükür valla. seksen buraya bak. Hürmetli Ahıska milletimiz sağ olsun. Bugün biz diye Krasny Vostok'ta yok. Bizim anamız, nenemiz Nuriye Bibigil'de yok. Neçe neçe yıllar bizim halkımız için hürmet etmiş, filmlerde çekilmişler, Miko Show'da çok çok belə toy günlerinde görüşüyoruz, dualar ediyor, güzel güzel sözler diyor.
Borçta da var. Borçta da var.
Adetimizi gene Borşava filminde çekilmiş. Allah razı olsun bizim Nuriye Bibimizden. Hangi evdeki belə güzel neneler, dedeler var, dilimiz, dinimiz var. Allah sizden razı olsun bibi.
Allah razı olsun.
Allah can sağlık versin sizlere.
Şükür Allah, şükür Allah.